Merhaba arkadaşlar. Hisse Temel Analizi kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızın ilk videosunda sizlere kanalımız hakkında çeşitli bilgiler vereceğim. İlk olarak kendimi tanıtayım. iki binli yıllarda üniversiteden itibaren hisse senedi piyasası içerisinde yer aldım. yirmi üç yıllık piyasa geçmişim var. Ee, bu kanalı niçin açtınız diye bir soru sorarsanız, e, ilk yıllardan beri çevremizde gördüğümüz çeşitli e, hisse senedi alım satımı yapan insanlar var. Bu insanların e, yaptığı e, yanlış hamleler, e, yaptığı yanlış alım satımlar onların büyük kayıplarına e, sebep oluyordu. E, bu kayıplardaki en büyük sebep ise temel analiz eksikliği olarak görüyorum. E, benim de ilk yıllarda e, yaptığım büyük hatalardan biri temel analizi bilmeden sadece kulaktan doğma bilgilerle e, bu işi yapmamdı. E, ilk yıllarda büyük zararlarımız oldu. Tabii öğrenciydik. E, harçlıklarımızla biriktirdiğimiz e, çeşitli mevlalarla oynamaya çalışıyorduk. E, bu yaptığımız hatalar e, bizlerin tabii o harçlıklarının da e, gitmesine sebep oluyordu. Daha sonraları e, özellikle e, Yaşar Erdinç, e, rahmetli Yaşar Erdinç'ten e, çeşitli eğitimler almaya başladık. Temel analiz eğitimleri. Bu eğitimler sonrasında gördük ki bu işin aslında bir kumar olmadığı, bir yatırım aracı olduğu, hatta en çok kazandıran yatırım araçları arasında yer aldığını gördük. E, tabii e, bu yatırımlar e, yaparken de en başta e, temel analizi bilmemiz e, gerekiyor. Yani temel analiz e, niçin e, gerekli diye bir soru soracak olursanız, nasıl bir bina için e, temel, e, temel, kolon, kiriş e, önemli ise, binayı ayakta tutan e, tutanlar bunlar ise, e, bir şirketin de temel verileri o hisse senedinin e, ayakta kalmasını, yükselmesine en büyük sebeplerden biridir. E, tabii ki temel analizi ön plana çıkartırken e, diğer analizleri de e, geri planda e, tutmak doğru değildir. Hem temel analizi hem de e, teknik analizi beraber kullanmak doğrudur. Ama temeli iyi olmayan şirketlerin tekniği ne kadar iyi olursa olsun e, sonunda e, bizleri zarara uğratır. Evet, bu bilgilerden sonra e, bu kanalı Açma sebebimizi e, yeniden e, değerlendirelim. E, şimdi bizim bu işlere ilk başladığımız yıllarda e, yani bir milyonu bile bulmayan e, sayılarda yatırımcı vardı. Etrafımızda çok da yatırım yapan kişiler yoktu. Hatta bizleri de e, yadırgayan insanlar da çok sayıdaydı. Yani bu iş kumar, bu işte neden ilgileniyorsunuz? İşte yatırımlarınızı farklı yönlere e, <clears throat> çevirin gibi e, telkinlerde bulunan arkadaşlar, eş, dost, akrabalar çoğunluktaydı. Ama şimdi görüyorum ki e, yaşı elli altında olan e, birçok kişi e, borsada hisse senedi alım satımıyla uğraşıyor. Daha bu kişilerin eskiden bizim yaptığımız yanlışları yaptığını e, görüyoruz. E, bunları gördüğümüz için de e, böyle bir sayfa, e, böyle bir kanal açma ihtiyacı e, duyduk. E, buradaki amacımız kesinlikle e, kişileri çeşitli hisse senetlerine yönlendirmek değildir. E, tek bir amacımız vardır. E, yatırımcıların temel analiz konusunda e, bilgiler edinmesidir. E, çünkü etrafımızda gördüğümüz birçok yanlışlar var. Bu yanlışların başında da yatırımcıların e, hisse senedi alım satımlarında e, kulaktan doğma bilgilerle, sosyal medyadaki duyumlarıyla ve işte birkaç grafikle e, büyük paralar kazanma umuduyla hisse senedi alım satım yaptıklarını görüyoruz. Şimdi burası öyle e, üç beş günde zengin olunacak bir e, macera aranacak bir mecra değildir. Her zaman için temel analizi ön plana çıkartıp uzun vadeli yatırımcı olmak e, bizler için büyük kazançların kapısını açacaktır. E, ayrıca şu an sekiz milyonu bulan yatırımcılar arasında en az yüzde yetmişinin temel analiz nedir sorusuna cevap veremediğini görebiliyoruz. E, temel analiz e, nedir sorusunu kısaca cevaplamaya çalışalım. Temel analiz aslında e, her zaman e, bir alışverişte karşımıza çıkan e, ve bizlerin yaptığı e, çeşitli araştırmalardır diyebiliriz. Nasıl bir ev alırken evin konumu, evin büyüklüğü, evin katı, e, evin yönü, evin yaşı, kullanılan malzemeler e, önemli ise hisse senedi alım satımında da şirketlerin temel verileri önemlidir.
Mesela bir ev araştırdığımızda bu verilere bakarız. Buna göre deriz ki ya bu evin fiyatı şudur. İşte eşdeğerleri bu fiyattadır. Misal diyelim ki eve beş milyon fiyat biçtiniz. Yani bütün bu araştırmalarınız sonucunda bu evin ederi beş milyon dediniz. Ev sahibi ise eve altı milyon istiyorsa siz ne dersiniz? Ya işte bizim yaptığımız araştırmalara göre evin ederi beş milyon. Ee, bu fiyata verirseniz alırız diyebiliyorsunuz değil mi? Ee, bir araba araştır alırken de yine birçok araştırmalarda bulunuyorsunuz. Ee, arabanın yaşıydı, pert durumuydu, kaza durumuydu, e, modeliydi, eşdeğer fiyatlarıydı, sıfır fiyatlarıydı. Bunların hepsine göre bir analiz yapıp bir fiyat belirliyorsunuz ve ona göre bir fiyat biçiyorsunuz. Yani iki milyonluk arabaya kalkıp üç milyon yani veren ben duymadım. Ee, veren de genellikle bu işten büyük zararlar görüyor. Ama hisse senedi alırken e, fiyatına kesinlikle hiç bakılmıyor. Yani fiyatı derken eder hesabı yapılmıyor. İşte sosyal medyada veya işte arkadaş çevresinde veya birkaç grafikle e, bu buradan alırsak buraya gider. İşte daha önce şurayı görmüş, e, eninde sonunda buraya gider gibi e, yanlış bilgilerle hisse senedi alıp e, satılıyor. E, şimdi yani bir evi bir arabayı nasıl e, eder hesabı yaparken çeşitli kriterler varsa hisse senedi e, hisse senetlerinin de yani şirket hisse senetlerinin de çeşitli değer hesapları yapma metotları vardır. E, bu metotlara geçmeden önce e, temel analizde kullanılan çeşitli veriler var, oranlar var. Bunların bazılarını duymuşsunuzdur. E, bu piyasaya ilk girdiğiniz zamanlarda. İşte e, bunlar nedir? P D, P D D D, e, F K, FAVÖK, FAVÖK bölü P D, e, öz sermaye gibi çeşitli veriler var. Bunları kısaca sizlere tanıtayım. E, P D piyasa değeri demektir. Yani şirketin e, şu anki e, piyasada işlem gördüğü değerdir. P D bölü D D yani piyasa defter e, değeri. E, bu da piyasa defter değeri şirketin öz sermayesi ile e, şu anki işlem gördüğü e, piyasa değerine göre oranıdır. F K e, fiyat kazanç oranıdır. Yani e, bir şirketin e, net karı ile piyasa değerinin çarpımıdır. Yani e, diyelim ki bir şirket e, bir senede yüz milyon e, kazanıyor. Ama bu yüz milyona karşılık piyasa değeri diyelim ki bir milyar. Bunun fiyat kazanç oranı nedir? ondur. Yani bir senelik kazançla e, kaç senede o şirket kendini amorti ediyor. Yani o şirket kaç senelik karıyla şu anki piyasa değerini buluyorsa bu orana e, biz F K oranı diyoruz. Diğeri e, FAVÖK, EBITDA'da e, deniliyor. E, vergi amortisman e, giderleri düşürülmeden e, önceki e, kar rakamıdır. E, burada e, faaliyet karları ile edinilen e, tüm gelirler e, kar olarak gösterilir. E, bu orana da FAVÖK denir. FAVÖK'te vergi, e, misal net karda e, vergi, amortisman e, ve diğer faaliyet giderleri çıkarıldıktan sonra e, ortaya çıkar. Ayrıca net karda e, tek seferlik gelirler e, yer alırken FAVÖK'te e, sadece faaliyetlerden elde edilen e, karlar yazılır. E, FAVÖK'ün diğer ismi de EBITDA'dır. EBITDA diye de geçer. E, diğer e, e, oran hesaplamada kullanılan bir veri de FAVÖK bölü piyasa değeridir. Genellikle e, büyük yatırımcılar şirketlere değer biçerken e, FAVÖK bölü piyasa e, değerine bakarlar. Yani bir senelik FAVÖK ile e, kaç senede e, o piyasa değerine ulaşılır e, sorusunun cevabıdır. Diğer de öz sermayedir. Öz sermaye şirketlerin e, varlıklarından borçları düşüldükten sonra kalan değerdir. Evet arkadaşlar, kısaca bu videomuzda kanalın içini açtığımıza ve temel analizin e, neden önemli olduğuna, ayrıca temel analizde kullanılan verilerin neler olduğuna kısaca değindik. E, gelecek videolarda şirket değerlerini bulurken bu oranları, verileri nasıl kullanacağımızı hem sektörel örneklerle hem şirketler üzerinden vereceğimiz örneklerle açıklamaya çalışacağız. Ee, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlara temel analizi istediğiniz şirketleri e, yazmayı unutmayın. Hepinize iyi günler, bol kazançlar e, diliyorum.